Arkadaşlar çok iyi değilim. Arkadaşlar hesabım gitti. Bakın şaka yapmıyorum. Şöyle hesabım gitti arkadaşlar. Kurtardım. Kurtarmaya çalıştım. Kurtaramadım. Hesap gitti. Ama bayağı eşya kastık. Bu eşyaları bugün açıp bu hesabı tekrardan geliştirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. 100 gen tekrardan çıkartabilir miyim bugün? Çıkartabilir miyim? Çıkartamaz mıyım? Bilmiyorum. Şu an 90 gen. Arkadaşlar eşyalarımı açıp bakalım 100 gen alabilecek miyiz? Hadi bakalım. Oyna diyelim. Şöyle futbol merkezinde Şampiyonlar Ligi'nde burada değilmiş. <laughs> Canlı etkinlikler, o final yolu. Evet burası mıydı? Neresi lan burası? Abi çok gıcık olacağım böyle ya. Bunu açalım da içinden bir şey vermeyecek bana. Ya abi hesap çok güzeldi ya. 100 gen, 105 gen. Neresiydi lan? Burası değil, futbol merkezi. Futbol merkezi aynen tamam. Futbol merkezindeydi inşallah. Şu aradığım şey futbol merkezinde mi? Turnuva değil. Futbol merkezi. Burada mı? Aynen burası. 12 1200 tane biriktirdim arkadaşlar. Royce. Oha. Pahalı lan. Biz alamayız. Biz 90 94 103 açalım. Basalım. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hop. Geliyor. Direkt yüzlük. Hani gösterişini yapmayalım. Gösterişi bir de sürpriz olmasın bakalım. Al. Direkt abi bunu düşünelim. Göstereceğim. Süper. Toplu. Evet, 5 tane açabiliyoruz. Bizim 200 kalacak. 200'e de bir şey alırız. 200'e de illa bir şey alırız. NDO. Bu da o. Son iki tane kaldı açacağımız çünkü 5 tane açılıyordu. Hop gel lan gel. Geçelim. İspanya. Sol kanat. Grino. Bu takımlar 95 böyle takımlardan hayır görmek ne şey. Hadi bakalım.
Hadi. Brezilya. Stoper. Sporting. 96'lık. Neyse, kadro böyle olacak. Daha 9000 tane görevimiz var ya. Otomatik kur yapmayalım. 9000 taneyi de kullanınca öyle otomatik kur yapalım. Hop, mağazaya girelim. 9700. 1500 mi açalım? 500 bekle, burası değil de. Dur şeye bakalım. Hop. 7000. 2250, 1500. İki tane 1500 açalım bir. İki tane 1500 bir yollayalım. Hadi. Hadi be kardeşim. Hadi standart paket. Hadi. Hadi. 96. 96. Bu ne ya? Çok kötü. <laughs> Bu arada sesler çok geliyor. Açtım. Bir de 3000'lik açacağım bundan sonra. 95. 86. 3000'lik gelsin mi? 3000'lik açalım. 2500. 101 107. 3000. Bak 101 verme. Bak o kadar hesabım gitti. Ne olur 101 verme. Ne olur 101 verme. Ne olur 101 verme. Ne olur verme 101. 103 104 103 104. 102 de olmaz. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Göstermiyor. Ne çıktı oğlum 101'likte şimdi. Benim eski hesabımda vardı. Çalışıldı mı? Bir tane açamıyorum. Şimdi 2500 mi açalım? 2500 açalım. 99 107. 2500 açalım. 906. Hop, bir paket açtık. Sıra ikinci pakette. Hop. Sanchez çıkmış bu arada. <laughs> Hop. Bizim Davinson Sanchez'i çıkmış. Hop. Bastım. Bölüm Arjantin. Santrafor. Bu ne ya? Bu ne? Bir takımın hayır gelmez ki.
1200 kaldı. 1200'den açabiliriz. İki tane 500 açacağız. Hop. Hop bir tane Rafa Leo. Leo kadromuza giriyor mu? Şöyle. Hop. Muhammed Salah çıktı. O zaman kadroyu şimdi otomatik kur yapacağım. Arkadaş çok kötü ya. 105 kendi kadro gitti ya. Üzgünüm. Yedekli çıkanlar bir sürü şey çıktı. Otomatik kur yaptım. Oy direkt kadro direkt oldu ama kalecimiz yok. Kaleci yok. Güzel bir kaleci lazım. 95 gen, 5 gen arttı. Şurada bir şey var. Hop. Ya şu 2000 şey ne? Bir oyuncusu al, oyuncuların da yayınlanacak. Ya bunu nasıl yapabiliyorum? Söyler misiniz? Bir Portland oyuncusu al. Portland oyuncusu ne lan? Bu mesela bu arada girmiyor kadromuz. Çünkü artmıyor lan. De Jong var ama bizim eski kadro buna bin basar ya. 10 gen Pro'lu. Benim eski kadro. Takas. Şöyle. Hop hop. Burada neler var? Oy. Dur lan. Arkadaşlar. Yarın da bayağı bir şey alacağım. Şimdi şu nerede? Ha. Bekleyin yedekler. Yen düştü. Yen düşmüyor. Sen buraya kaç oluyorsun kanka? Bir yen düşelim, sıkıntı değil. Şimdi ben bunu satacağım. Bunu satacağım. Stoper STP nerede? Stoper arkadaşlar bunları şuraya geçmesi lazım ama. Bek Gözüm bugün da İsmail Yakup geç kardeşim. Benimkiden kötü koyduk ama neyse. Ben ikisini satacağım. İkisini bir para kaldırırız.
Ama şunu 10 25. İyi para kaldıracağım ama. Düşündüğüm oyuncu için. Hop. Ve şunlar var. Görüşürüz. Bakalım. Evet, süper. Şu an yanlış. Tamam ya, her zaman daha iyi. Stoper. Geç kanka. Sen de geç kanka. Böyle bir kadro olsun. Hadi ben kadro tabii daha çok geliştireceğim. Bu kadro var ya. Bir manyak olacak. İzleyin. Göreceksiniz arkadaşlar. Bu kadroyu bir manyak çevireceğim. 30 milyonumuz oldu. Otomatik kur yaptım. 94 kere 94 kere olması lazım. 95 nasıl lan? Aa! İyi canını koyuyor bak. Bir sürü canını koymuş. Değiştirmiş yani kadar bayağı genç. İyi 95 olmuş. Video bu kadardı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Kalın. Her like bana bir gen olsun. Güle güle.